Merhabalar, Fenerbahçe biliyorsunuz bu perşembe günü Glasgow Rangers'te UEFA Kupası'nda çok önemli bir maça çıkacak. Glasgow Rangers playoff'lardan gelen bir takım değil. İlk sekize kalmayı başardı. Fenerbahçe de playoff'lardan geldi. Fakat şöyle bir durum var. Rangers ligde dökülüyor. Celtic yetmiş beş puanda, Glasgow ise elli dokuz puanda, şampiyonluk şansını tamamen haftalar önce kaybetti. Bu hafta da kendi evinde Motherwell'e iki bir yenildi. Motherwell denen takım da yani ligde altıncı sırada. Ee, İskoçya'nın en önemli üç takımından biri Celtic, iki Glasgow, üç de Aberdeen geliyor. Yani, e, bu takımlar arasında, e, yıllardır bir rekabet var ama Rangers eski gücünde değil. iki bin bir iki bin iki sezonunda hatırlarsınız Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde playoff maçında Rangers'ı son anlarda Ümit, e, Özat'ın çizgiden çıkarttığı topla elemiş ve de Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmayı başarmıştı. Umarım bu sefer de güzel bir şekilde rakibini cezasız, sakatsız yener ve eler. Jose Mourinho çok formda. Ee, Avrupa kupalarında biliyorsunuz. Ee, Türkiye Ligi'ne hala alışamadı. Bir türlü çözemedi buradaki atmosferi, ambiyansı. Ama Avrupa'da öyle değil. Bunu, e, Anderlecht maçında gördük. Takımı iyi motive ediyor. E, Galatasaray maçından sonra Fenerbahçe'nin morali çok bozuktu. Çünkü yenmesi gerekiyor, gerekli bir maçtı. Fakat Galatasaray'ın beklenmedik puan kaybı biraz morallerini düzeltti. Şu an puan farkı dört. E, bence, e, ligdeki şansı zor gibi gözükse de yine de şansı var. E, Rangers maçını çok iyi hazırlandıklarını biliyorum. Mourinho'nun, e, röportajını dinledik. Anlattıklarına göre ve kon-, e, futbolcuları motive etmiş. Futbolcular bu maçı sabırsızlıkla bekliyor. Hava da güzel olursa iyi olur. Yağış olmaz umarım. Çünkü yağışlı havada Rangers daha iyi futbol oynayan bir takım. Bulundukları coğrafya yağışlı bir bölge. Ben takımın, e, İstanbul'da kazanacağını, deplasmanda da en kötü beraberlik alarak bir galibiyet bir beraberlikle turu geçeceğini düşünüyorum. Rakip takımın en ön, e, en dikkat çeken oyuncusu Dimonte. on numaralı zenci bir futbolcu, oyun kurucu, çok iyi şutlar çekiyor. Son yenildikleri iki bir maçta da muazzam bir şut attı. Kaleci köşeden çıkarttı. İyi top taşıyor. Rangers'ın her atağında ayağına top değiyor.
Ee, onun dışında cezalı bir oyuncusu yok. İki tane sakat oyuncusu var. Onlar da çok önemli oyuncular değil. Tam kadro gelecekler. Umarım Fenerbahçe bu maçları kazanır. İki tane maç oynayacak. Ve bir sonraki tura adını yazdırır. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.